Devam edelim kaldığımız yerden. Epsilon A bölü D ile ifade edildiğini söyledik. Bu bizim genel sığaç denklemimiz olarak ifade ediliyor. Tamam mı? Şimdi şuna bakalım. Cx'i nasıl yazabiliriz? Vermiş her şeyi zaten. Epsilon AD. Bununki de 2 epsilon 2A 2D. Dolayısıyla ne olur? X'inki epsilon A bölü D iken Y'ninki 2 epsilon 2A bölü 2D olmuş olur. Dolayısıyla birininki C ise diğerininki 2C gibi bir değer elimize gelmiş olur. Soru 3. Şimdi çözümünü açtım özellikle, yani kötü yazıyorum. Çirkin yazımla sizi boğmayayım diye. Dolayısıyla bakalım beraber. Diyor ki ilk başta hiçbir şey yokken, yani epsilon A ve D iken böyle bir değer elde ediyorum. Yani epsilon A bölü D yazıyorum. Sonra ne diyor bana? Yüzey alanının iki katına çıkart. Bak yüzey alanının iki katına çıkardım. O zaman A yerine şuradan şuraya geçişi takip edin lütfen. A yerine 2A yazdım. Uzaklık arası, ikisinin arasındaki uzaklığı da yarıya indir. Yani D'yi de D bölü 2 yaptım. Araya da epsilonu çıkardım. 2 epsilon koydum. Bunu da değiştirdim. Yani verdiği her şeyi yerine koydum. Epsilon A bölü D'yi 2 epsilon 2A bölü D bölü 2 yaptım. Yapabilirsiniz buradaki işlemi. Burası C ise burası 8C gelmiş her şeyi yerine koyduğunuz takdirde. Bir sonraki sorumuz. Bir sonraki soruda bize diyor ki bunların eğer sığaçların sağları eşitse EX'in EY'ye oranı nedir diyor. Yazalım yine. Bak sığaçların sağları eşit. Yani bunun epsilon A bölü D'si bunun epsilon A bölü D'sine eşit. Bakıyorum EX bilmiyorum ne olduğunu. A bölü D birincisi için. İkincisi için EY 2A bölü D. Oranladım. A'lar D'ler birbirlerini götürdü. Elimde sadece 2 kaldı. O zaman demek ki EX'in EY'ye oranı neymiş? 2'ymiş. Bunu da buldum. Denizli bitti. Şimdi sığaçta depolanan yük. Biraz önce konuştuk aslında bunu. Bir sığaç yük depolamaya yarıyor dedik. Yani siz şu çok basit elektrik devresinde bu anahtarı kapattığınız zaman buradaki pilin varlığıyla bu kondansatöre yük depolanacaktır. Ve bu yükü hani C eşittir Q bölü V'ydi ya. O zaman Q'yu yalnız bıraktığımız zaman bu Q'yu C çarpı V diye ifade edebilirsiniz. Yani böyle bir şey gelebilir karşınıza. Depolanan yük. Peki ben bunu boşaltmak istiyorum. Yani sığaçtaki yükü sıfırlamak istiyorum. O zaman ne yaparım? O zaman da şöyle yaparım. Bu pili çıkartırım. Anahtarı açarım. Zamanla bu sığacın üzerindeki yük sıfırlanır. Neden pili çıkartıyorum? Çünkü pili çıkartmadığım sürece bu pil bu sığaca enerji vermeye devam edecek. Tamam.
Böyle bir mantığımız var. Burayı okursunuz. Bir elektroskop örneği vermiş paralel levhalarda. Burada güzel örnekler var. ÖSYM güncel sorular sormayı seviyor. Gerçi artık konular değişti. Modern fiziğin teknolojideki yeri kaldırıldı müfredattan bu senelik ama mesela duran kalbi çalıştırmak için kullanılan elektroşok cihazı bu yöntemle çalışıyor. Çok fazla yükü depo ediyor ve ani bir boşalma yapıyor. Fotoğraf makinelerindeki flaşın ışık vermesi de böyle. Yükü depo ediyor. Siz düğmeye bastığınız anda üzerindeki yükü boşaltıyor. Bak güncel ve güzel örnekler sorulabilir. ÖSYM böyle sorular sormayı seviyor. İşaretleyin föyünüz üzerinde bunları. Geldim 5. örneğe. Ne diyor bize? V potansiyel farkı ile yüklenen sığacın levhaları arasındaki uzaklık D'dir. Başka bir değişiklik yapılmadan levhalar arasındaki uzaklık D bölü 2 yapıldığına göre, yani bak neydi? C eşittir EA bölü D idi. Bunu C eşittir EA bölü D bölü 2 yap diyor. Şimdi ben buradaki paydaya D bölü 2 yaparsam bu paydadaki 2 yukarıya çıkar. Yani burası şöyle olur. Epsilon 2A bölü D olur. Yani paydaya attığım D paya fırladı şu anda. Epsilon A bölü D iken C ise epsilon 2A bölü D olduğunda 2D yani 2C olmuş oldu. Yani sağ iki katına çıktı, doğru. Levhaların uçları arasındaki potansiyel fark yarıya iner. Neden potansiyel fark yarıya insin? Potansiyel farkı belirleyen şey V zaten. Buradaki pili değiştirmediğiniz sürece potansiyel farkı değiştiremeyeceksinizdir. 2 yanlış. Depolanan yük iki katına çıkar. Bakalım yüke. Yük neydi? CV idi. V değişmiyor. C iki katına çıkıyor. Dolayısıyla yük de iki katına çıkmış olur. Yani cevabım Denizli 1 ve 3. Geldim soru 6'ya. Ben de şimdi föyden takip edeyim. Ne diyor bize burada? Levhalar arasında yalıtkan hava olan sağları sırasıyla C2C, 3C olan X, Y, Z sığaçları gerilimleri V, 2V ve 3V olan üreteçlere bağlanıyorlar. Sığaçların yük miktarları sırasıyla QX, QY, QZ olduğuna göre bunların arasındaki ilişki nedir diye sormuş bize. Şimdi bakalım, yine kötü yazmayalım. Tek tek yazacağız aslında. Burada bir şey yok yazacağımız. Yük bulmak bizim için C çarpı V yapmak demekti. Birincide ne oldu? CV. İkincide ne oldu? 2C 3V. Üçüncüde ne oldu? 4C 2V. Ne geldi bu çarpımdan elime? 1, burası 1, burası 6, burası 8. Dolayısıyla en büyük Z oldu, sonra Y oldu, sonra X oldu. Cevabım Bursa olmuş oldu. Geçtim yüklü bir sığacın enerjisini konuşmaya. Biraz hızlı geçiyorum bunları. Şey yapıyorsunuz, beni yakalayabiliyorsunuz diye düşünüyorum. Pardon, istenmeyen bir küçültme oldu. Büyüteyim şöyle.
Kolay olduğu için birazcık hızlı geçiyorum. Beni yakalıyorsunuz diye tahmin ediyorum. Yüklü bir sağacın enerjisinden bahsedeceğiz şimdi. Yük depoladığına göre o zaman bu yüke bağlı olarak bir enerji depoluyor olmalı. Yani diyorum ki yükün potansiyel farka oranını hani çizmiştik ya, bunun eğimi, buradaki eğim bize C'yi veriyordu. Buradaki alan da bize yapılan ya da depolanan enerjiyi verecek aslında. Buradaki alanı nasıl hesaplarsınız? Üçgenin alanını, şuradaki üçgenin alanını Q çarpı V bölü dik üçgenin alanı olduğuna göre Q çarpı V bölü 2 dersiniz aslında. Dolayısıyla sizin enerjiniz QV bölü 2 gelir. Bak bu genel ifade ama Q eşittir C çarpı V idi ya hani. Şimdi gidin burada Q'nun yerine şurada CV çarpımını yazın. Ne gelir? 1 bölü 2 çarpı C çarpı V çarpı V'den V kare gelir. O zaman enerjinin bir diğer hali bu olur. Şimdi aynı şeyi bir de şunu yapın. Buradaki V'nin yerine Q bölü C ifadesini yazın. O zaman da ne gelir enerji için? Q kare bölü 2C gelir. Birini bilmeniz yeterli. Q eşittir CV ifadesini zaten ezbere biliyor olacaksınız. Dolayısıyla diğeri de otomatikman gelmiş olacak. Karelerle orantılı farkındaysanız enerji potansiyel farkın yani V'nin ve Q'nun karesiyle orantılı. Dolayısıyla çizeceğim denklem çizeceğim grafik bir parabol grafiği olur. Geldim buraya. Burada önemli şeyler söylüyor bize. Diyor ki bir sağacı bir üretece bağlayarak yüklersek araya da daha sonra yükledikten sonra bir dielektrik katsayısı ilk başta E'ydi. Sonra yükledikten sonra 2E olan bir şey koydum ve üreteç bağlantısını kestim diyor. Üreteç bağlantısı olayını biraz önce konuşmuştuk. Üreteç bağlantısı varken depolanıyordu. Üreteç bağlantısını kestiği anda depolama durumu kesildi ve o anda 2E'yi soktu devreye. Ne olur? Formülümüz neydi? E eşittir A bölü D idi. E eşittir A bölü D iken C kadar sağ depolandı. Ama ben E'nin yerine 2E koydum. Sağ ne olur? 2C olur. Üreteç bağlantısı artık kesildi. Artık kesildiğine göre yüklenemeyecek artık. Yani Q eşittir C çarpı V'de Q sabit kalmış olacak. Şimdi yük sabit, sağ iki katına çıkıyor. O zaman enerji yarıya iner. Nereden geldi? Şuradan geldi. Yük sabit, sağ iki katına çıktı. Dolayısıyla enerji yarıya inmiş oldu. Q kare bölü 2C ifadesinden geldi bu. Q eşittir CV'ye bakalım şimdi. Q sabit kaldı. Sağ iki katına indi. O zaman bu sabitliği sağlayabilmek için potansiyel fark da yarıya inmeli diyebilirim buradan baktığım zaman.
Geldim 7. soruya. Şimdi burada şunu yukarıya çekmeye çalışıyorum aslında. Bir saniye durduracağım sizi. Bekleteceğim sizi. Kayıtta problem olmasın. Heh, tamam. Çünkü 10 dakikalık kayıtlar alabiliyor ancak. Şöyle yapalım. 19 küsür dakika sorumuz yarım kalmasın. Bunu burada bırakalım. Föyün geri kalanını bir sonraki kayıtta tamamlarız. Sevgiler.